MEB kitabının ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5 tane sistemi işleyeceğiz. Sindirim, dolaşım, solunum, boşaltım ve üreme. Hepsinden kısa kısa notlarım var. Hiç uzatmadan hadi videoya başlayalım. Sindirim sistemi. Mide B12 vitamininin emilimini sağlayan bir madde salgılar. Sekretin midenin asit salgılamasını engeller ve pankreasın bikarbonat salgılamasını uyarır. Ben sindirim sisteminde en çok bu konuda zorlanıyorum yani. Bu sekretin ne yapıyor? Kolesistokinin ne yapıyor? Bununla ilgili bir kodlamanız varsa yazar mısınız aşağıya? Bir de geçen gün limit türev, limit süreklilik türev, hani sırasıyla böyle olması gerekiyor ya, hocalar anlatıyor işte basamak gibi olması lazım. Limit en aşağıda, süreklilik üstünde, türev üstünde. Tamam, herkes bunu görünce o hocam çok iyi kodlama. Anasını satayım, ben lastik yazdım. Gerçekten böyle mi çalışıyorsunuz? Abi bunu kodluyorsunuz mu? Sana ne lan? Kodluyorum ben. Neyse, ayıp olmasın diye onlara bir şey yazmadım. O paylaştığım şeyi de sildim. Yani notları bırakacağım, görecek. Neyse, ben gerçekten iyi kalpliler için devam ediyorum o topluluktan paylaştığım şeylere. Onların hepsi tamamen sizin faydanıza. Ben zaten bildiğim şeyleri yazıyorum oraya. Hani istesem bunları bir not defterine yazarım. Ben kendim her gün düzenli okurum. Ama ben size de hani farklı bir bakış açısı olsun diye yazıyorum. Neyse. Kolesistokinin safra kesesinin kasılarak safranın duodenuma gönderilmesini sağlar. Safranın içinde su, safra pigmenti, tuz, bikarbonat iyonları, kolesterol ve fosfolipid var. İnsanda akyuvar hücresinde görülen hücre içi sindirim yalnızca savunma amaçlıdır. Bu güzel bilgi. Hani normalde hücre içi sindirim beslenme amaçlı falan oluyor ya. Akyuvar hücresindeki sadece savunma amaçlıymış. Sindirim enzimleri hidrolitik enzimlerdir. Bu enzimler hidrolizde su kullanarak kimyasal bağları yıkarlar. Diş dıştan içe mine dentin diş özü yani pulpadan oluşmaktadır. Diş özü pulpa dedik. Şöyle aldık yukarıya. Kalın bağırsakta kimyasal sindirim olmaz. Fiziksel sindirim de olmaz. Kalın bağırsakta sindirim olmaz. Sadece emilim vardır. İnce bağırsakta sindirim var ama burada yok. Karaciğer yağda çözünen adek vitaminlerini depolar. Embriyonik dönemde kan hücresi üretir. Yani karaciğer biz embriyoken kan hücresi üretiyormuş. Sonradan bu yeteneğini kaybediyor ve yağda çözünen ADE'yi de depoluyormuş.
Sekretin safra üretimini uyarır. Kolesistokinin safra salgılanmasını uyarır. Pankreastan sindirim enzimleri salgılatır. Yağlar suda çözünmediği halde şilomikronlar çözünür. Yağlar suda çözünmediği halde şilomikronlar çözünür. Şilomikron nereden tanıyorum? Lenf kılcallarından tanıyorum. Lenf kılcallarında yağları şilomikron haline çevirip taşıyorduk. Bir de adek vitaminlerini. Şöyle yaptık. Şimdi bu bilgi eski bir soruda çıkmış olabilirdi. Tam hatırlamıyorum. Bekir Hoca sormuş. Ya bir gün çıkacak dedi ya çıkmış dedi. Olayı anlatıyorum. A'da bir kurbağa var, kalbi var. B'de de bir kurbağa kalbi var. A'yı vagus sinirini harekete geçirecek biçimde uyarıyoruz. Önce A, sonra B ölüyor. Neden? Yani A'nın vagusunu uyarıyoruz. Önce A ölüyor, sonra B ölüyor. Burada Ringer çözeltisi var. Sebebi ne? Cevabı da şu. A'nın vagusunu uyarınca nörotransmitter madde olan asetilkolini sentezliyor. Asetilkolin 2021 AYT'de de çıktı hatırlarsanız, kalbin çalışma hızını yavaşlatan bir etkiye sahip. Ne oluyor? A'nın kalbi yavaşlayıp ölüyor. Sonra Ringer çözeltisi içinde zınk B'ye gidiyor. Sonra B'nin de kalbi duruyor. Hani basit bir mantık. Plazma proteinlerini karaciğer üretir. Plazma proteinleri nelerdir? Globulin, fibrinojen ve albumindir. Globulin bağışıklık sağlar, fibrinojen pıhtılaşmayı sağlar, albumin ise kanın ozmotik basıncını sağlar. Globulin bağışıklık, fibrinojen pıhtılaşma, albumin kanın ozmotik basıncı. Ödem. Lenf damarlarının tıkanması ödeme sebep olur. Kan basıncının artması veya kanın ozmotik basıncının azalması ödeme neden olur. Dokulardaki ozmotik basıncın artması, dokularda sodyum ve su tutulması ödeme sebep olur. Kanın ozmotik basıncı nasıl azalır? Albümin adlı proteinin azalması. Bakın albümin kanın ozmotik basıncı. Buradan bağlantıyı kurun. Lenfin diğer bir adı akkan. Atar damarı yok, al yuvarı yok, trombosit yok ve bir ucu kapalıdır. Yani bu lenfle ilgili bir soru sorarsa bunun dışında çıkmaz. Lenfin özellikleri. Atar damar yok. Al yuvar yok. Trombosit yok. Trombosit o yok. Bir ucu kapalı ve akkan da dönüyor. Devam ki. Bir hücreye virüs görünce hücre uyarı verir. Millet virüs var, dikkatli olun. Bunun adı interferon. Ben yemin ediyorum buradan anladım. Bir hücreye virüs girdiği zaman o hücre bağırmaya başlıyor. Lan bakın virüs var. Virüs, virüs diyor. Bunun adı interferon. Bunun sonucunda diğer hücreler taakkuza geçiyor. Ve hemen virüs var diye akyuvar sayısını falan arttırıyor. Savunma başlıyor.
Serum neydi? Hasta olunca veriliyordu. Serumun içinde antikor vardı. Serum hastaya uygulanırdı. Aşı hasta olmayana. Aşının içinde antijen vardı. Yani zayıflatılmış hastalık. O hastalığı verdiğimiz zaman hasta henüz hasta olmadan o zayıflatılmış virüse karşı savaşıyor ve bunun sonucunda bir bağışıklık kazanıyor. Vücudu o hücreyle savaşmayı öğreniyor. Daha sonradan o hastalığı kaptığı zaman direkt saldırıyor ve yok ediyor. Serum nasıl elde ediliyor? Fibrinojen uzaklaştırılıyor. Plazmadan fibrinojeni uzaklaştırıp serum elde edilebiliyorsun. Olgun alyuvarların ribozom dahil hiçbir organeli yoktur. Şurada bir not yazmışız. Ne demişiz? Böbrekteki eritropoietin kırmızı kemik iliğini uyarır, alyuvar üretir. Böbreğe zarar gören bireyde anemi olabilir. Anemi neydi? Kansızlıktı. Eritropoietin olmazsa kansızlık yani anemi olabilir. Yani bununla ilgili neydi? Bir tane soru çıkmıştı. Apotemide çıkmıştı. Diyordu ki kaza oluyor. Kaza sonucunda böbreğimiz zarar görüyor ve bu adamda kansızlık başlıyor diyor. Bu neden olur diyor. Cevabı da tam burada gizli. Böbreğimiz eritropoietin hormonu salgılıyor. Eritropoietin hormonu kırmızı kemik iliğini uyarıp alyuvar üretiyor. Peki zarar görürse ne olur? Sen alyuvar üretemezsin. Alyuvar üretemezsen de kansızlık başlar. Tamam. Burada bu da bitti. GGVP'yi yine yazmışız. Solunum sistemi. Solunum denetleme merkezleri omurilik soğanı ve ponstur. Sadece omurilik soğanı biliniyor gibi ama ponsun da solunum denetleme merkezlerinde görevi var. Hemoglobinde demir bulunur. Fe element. Deniz seviyesinden yukarı çıkıldıkça alyuvar sayısı artar. Atmosferdeki O2 azdır. Ya bazıları yukarı çıkıldıkça basınç artar mı azalır mı, oksijen azalır mı artar mı bunu karıştırıyor. Şey gibi düşünün. Uzaya çıktığınız zaman basınç yok. Oksijen yok. Yani atmosferdeki oksijen yukarıya çıkıldıkça azalıyor, basınç azalıyor. Yukarı çıktığımız zaman oksijen azaldığı için alyuvar daha az oksijen bağlıyor. Bundan dolayı yukarıda yaşayanların alyuvar sayısı artıyor. Yani 10 tane bağlayabiliyordu, 5 taneye bağlayabilme yeteneğini oluşuyor. Bunun sonucunda alyuvar sayımızı artırıyoruz ki yeterli oksijene ulaşalım. Embriyonik dönemde alyuvar dalak, lenf düğümleri ve karaciğerde üretilir. Sonradan kırmızı kemik iliğinde üretilir. Hatırlıyorsunuz mu? Karaciğer üretir diye geçen sayfada not vermiştik. Embriyonik dönemde ama dalak, lenf düğümleri ve karaciğerde, sonradan kırmızı kemik iliği. Tamam. Böbrekten ve karaciğerden salgılanan eritropoietin hormonu alyuvar yapımını uyarır. Tamam. Devam ki. Boşaltım sistemi. Kandaki pH dengesinin asidiye kaymasına asidoz, bazlığa kaymasına alkaloz denir. Herkes bazoz falan bekliyor ama öyle bir şey yok. Alkaloz.
Glomerulus ve Bowman kapsülü böbrek korteksinde, her neyse öz bölgede. Hani şöyle bir görüntü var ya, bir dakika ya, bunu nereye çizeyim? Şunu. Hani işte proksimal tüp, distal tüp, Henle kulbu. Burada proksimal tüp ve distal tüp şeyde kalıyor. Nerede kalıyordu? Üstte, yani korteks. Şunu şöyle yapıyorlar. Burası böbreğin, şöyle yapıyorlar. Burası böbreğin korteksi diyorlar. Burası da öz bölgesi diyorlar. Baktığın zaman glomerulus da şurada. Bowman kapsülü de burada. Distal tüp burada. Proksimal tüp burada. Bunların hepsi kortekste kalıyor. Henle kolbunun şurası aşağısı öz bölgesinde kalıyor. Burada da bunu söylemişim. Glomerulus ve Bowman kapsülü böbreğin korteksinde, yani kabuk bölgesinde, her neyse öz bölgesinde kalır. Süzüntüye kan hücreleri ve proteinleri geçemez. Doku sıvısı ile aynı yapıdadır. Süzülmede ATP harcanmaz. Geri emilimde ATP harcanır. Amino asit ve glikozun tamamı emilir. Atılmaz yani idrarla. %100 emilir. Yanlış hatırlamıyorsam proksimal tüpte emiliyordu. Kanın pH'sı 7,4 iken idrarın pH'sının 5,7 olmasının sebebi hidrojen iyonu sayısının çok fazla olması idrarda. Bak burada yine aynı şeyi yapmışım ok koyduğuma göre. Amino asit ve glikozun tamamı aktif taşımayla ATP harcanarak proksimal tüpte olur. Burada tabii siz metece anlatayım yazmışım buraya. Amino asit ve glikozun tamamı geri emiliyor. Aktif taşımayla emiliyor çünkü vücutta daha çok var. Bunun sonucunda ATP harcanır ve bunların hepsi dediğim gibi proksimal tipte oluyormuş. Yine bakın oku devam ediyorum. Burada devam etmişiz. Aynı maddeyi 3 kez yazmışım. Sağlıklı insan idrarında glikoz ve amino asit yok. Hepsi proksimalde emildi. Nasıl emildi? Aktif taşımayla emildi. Durun altını çizeceğim. Ulan ben bunu çok belirtmişim ya. 3 kere yazmışım. Kendime güveniyorum. Aldosteron hormon var ya işte. Na sodyumun geri emilini, K artının atılımını. Ben bunu nah geri katılırım diye kodladım. Bunu herkese açık attığım zaman rahat söyleyemiyorum ama toplulukta söylerim. Nah geri katılırım. Na geri. Şöyle şurayı kapatın. Nasıl kapatalım?
Çok güzel oldu. Na geri emilim, K atılım. Tamam. Anladınız siz onu. Adrenalin insanın daha çok idrara çıkmasını sağlar. Yani sen heyecanlandığın zaman tuvalete daha çok gidersin. Gerildiğin zaman tuvalete daha çok gidersin. Bunun sebebi adrenalindir. Çünkü orada mesane falan daralıyor stresten, gerginlikten, enerjiden, korkudan, adrenalinden altına yaptı yazmıştım. Bunu da paylaştıktan sonra altına Metehan adrenalinden olmaz ki o diye bilgiler yazanlar oluyor. Bakın ben hiçbir türlü bilimsel tarafta bir bilgim yok. Benim için şu saçma salak sınav geçsin yeterli. Üniversiteye kapağımı atayım bana yeterli. Ondan dolayı böyle bileceksin abi. Adrenalinden altına yaptı. Neymiş? Boşaltım sisteminin çalışmasını hızlandırıyormuş. Bitti. Soğuk havalarda damarlar büzüldüğü için daha çok idrara çıkarız. Değil mi? Mantıken öyle olmaması gerekiyor ama öyleymiş yani. Damarlar böyle büzüşüyor. Büzüştüğü zaman tüm idrarı dışarı atmak zorunda kalıyorsun. Çünkü tutamıyorsun abi. Böbrek uzun süre açlıkta amino asit ve gliserolden glikoz sentezler. Ne? Bakın. Böbrek glikoz sentezler desem tamam dersiniz. Tamam hani karaciğerde bir şeyler yapıyor ya. Ama böbrek amino asit ve gliserolden glikoz sentezler. Doğru mu yanlış mı? Hepiniz yanlış dediniz. Şapa oturdunuz, patladınız. Hayır. Böbrek amino asit ve gliserolden glikoz sentezleyebilir. Üreme sistemi. Asla yapamadığım konu. Yapamıyorum bu konuyu. Ama notlarımı almışım. Epididymis spermlerin hareket yeteneği kazandığı yerdir. Tamam. Sperm seminifer tüpçüklerde üretilir. Tamam. Sertoli hücreleri beslenme konusunda sperme yardımcı olur. Tamam. Seminal kesecik ve Cowper bezi seminal sıvıyı salgılar. Tamam. Seminal sıvı neydi? Bu şeydi. Dişinin yumurtalığına giresiye kadar böbreğe yardım ediyor. Böbrek ne alaka? Sperme beslenmesinden, savunmasından, bilmem nesinden her şeyine yardım ediyor. Prostat bezi sperm ve idrarın karışmasını engeller ve hafif bazik sıvıyla spermi nötrleştiriyor. Androjen. Androjen ne? Böyle çoğunuz böyle androjen. İkincil eşeysel karakterlerin ortaya çıkmasında etkili olan erkek eşey hormonlarının genel adıdır. Abi adamdaki sakallara bak, androjeni çok fazla gibi düşünün. Bu benim kodlamam. Flöp. Ne Mete bu flöp? Yine yazmışsın salak salak bir şeyler. Ya valla bu ne biliyor musunuz mu? Hani şöyle veriyor. 14. gün muhabbeti yapıyor ya. İşte bunu böyle veriyor. Birini böyle veriyor. Yani şekile aldanmayın. Yani yanlış çiziyorumdur. İşte F, L, Ö, P.
Benim bu konu hakkında bilgim bu yani. İlk başta yükseliyor FSH, ikincisi ne diyor soru işareti koyuyor. L. FSH ile LH, östrojenle progesteron. Bu ikisi beraber yani benim gözümde bu konu bu kadardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.